Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videolar karşınızdayız arkadaşlar. Car Parking Multiplayer'e yeni güncelleme geldi. Hangi sürüm olduğunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Birkaç haftadır video gelmiyordu arkadaşlar, bazı sıkıntılardan dolayı ve artık yeniden başlıyoruz. Yeni güncellemede neler geldi arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Bugün çok güzel güncelleme olmuş, zaten gördüğünüz gibi önümüzde drift makinası mı diyeyim, yani mükemmel arabalar var. 7 tane yeni araba geldi arkadaşlar. Bazı şeyleri yanlış söylesem de yorumlarda düzeltirseniz sevinirim arkadaşlar. Yani elimden geldiğince güncellemeyi inceledim arkadaşlar. Hepsini anlatacağım. 7 tane yeni araba geldi arkadaşlar. Yeni şehir geldi. Butonları var ya, oyundaki butonları, araba sürerken onları düzenleyebiliyoruz. Maşınların önüne farlar geldi. Ondan sonra shop geldi yukarıda. Yeni kıyafetler de geldi. Hem kadın için hem erkek için arkadaşlar. Hepsini göstereceğim ve başlayalım. Shop'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hepsini bir yere toparlamışlar. Paralı arabaları buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lastikler falan, korna, kıyafetler. Mesela basalım şöyle bir şey. Ne bileyim, kadın kıyafetleri, değişik değişik kıyafetler. Bu zaten vardı. Ne bileyim, şöyle bir şeyler. Bir sürü kıyafetler geldi. Böyle çanta geldi. Yani bir sürü kıyafetler geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu gördüğünüz araba arkadaşlar coinli. Ondan sonra bir tane daha araba var. Bu da coinli arkadaşlar. Bunun önlerine böyle farlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz exterior'dan arkadaşlar, tam bu şekilde burada stop ile böyle bir şey arkadaşlar. Buradan alabiliyorsunuz buradaki farları. Değiştirebiliyorsunuz farların renklerini ve arkasına bu arabanın böyle body kit takabiliyorsunuz. Bu arabanın da arkadaşlar, bu gösterdiğim arabanı önüne böyle iki tane turbo veya bir tane zaten o stok geliyor aldığınızda. Böyle bu turbo almak isterseniz coin veriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arabaların seslerini de göstereceğim arkadaşlar sizlere. Yeni arabalardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel araba, klasik araba. Bir yeni de bu mükemmel araba, arkası açık. Ve böyle kırmızı bir yeni araba da gelmiş. Güzel. Toplamda 7 tane arkadaşlar, unutmayın. Ve arkadaşlar böyle bir tane Bugatti Chiron araba da geldi. Bunu ne yazık ki gösteremeyeceğim. Parası biraz çok, param yok şu anda. Hızlı videoyu yetiştirmek için o yüzden hiç para falan olaylarına girmedim. Böyle Bugatti Chiron'la geldi. Eğer editte yetiştirebilirsem göstereceğim, videosunu koyacağım. Ve bu kadarıydı arkadaşlar gelen o toplamda 7 tane, şununla beraber 3, 4 ve bir tane de bu vardı. Bunu göstermeyi unuttum. Bekleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir beyaz araba gelmiş. Bayağı, yani bu da drift makinesine benziyor. Güzel drift atılır bununla da. Böyle yeni arabalar geldi. Arabalar bir sürü. Shop'u da gösterdim. Kıyafetleri de gösterdim. Şimdi oyuna girelim. Hatta en sonuncu arabayla girelim baba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zaten önünde bu var. Bu normali bu böyle geliyor. Ve girdik oyuna.
Gördüğünüz gibi arabayı yakıyor zaten. Şimdi ilk başta size ayarlardan Edit Hub. Buradan arkadaşlar isterseniz farı yukarı koyun. Save Exit deyin. Görüyorsunuz yani bunu istediğiniz zaman buradan basabiliyorsunuz falan filan. Bunu istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buna zaten girmiyorum. Default yapıp save de diyor biliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlıyorsunuz arkadaşlar oradan. Ondan sonra şimdi arabanın içini de göstereceğim hızlıca. Hızlıca içi de mükemmel. Tam bir driftlik arkadaşlar. Bunu değiştireyim. Bayağı iyi arkadaşlar içi. Bayağı. Arka tarafta zaten şöyle. Arkası açılıyor mu? Açılmıyor galiba. Ön tarafa peki. Aynen, ön tarafta açılmıyor. Araba şu şekilde. Şimdi sesini biraz dinlettireyim. Sesi de arkadaşlar bu şekilde. Bu araba 1700 mü kaçtı arkadaşlar? O 1778 falan o HP'lere kadar çıkabiliyor. Şimdi yeni şehre gidiyoruz arkadaşlar. Kasabada da denilebilir, şehir de denilebilir yani. Bence şehir yani denilse daha da güzel yani şehir gibi çünkü. Bayağı büyük yani. Burada bir tane orta böyle bir yer var. Burada benzin istasyonu falan, şöyle fistan mis, şöyle şeyler var. Ondan sonra şöyle de şehir işte, bunun içinde gezebiliyorsunuz falan filan. Güzel bir şehir. Küçük, minnak, küçük de denilemez aslında da. Ama yani diğer iki şehirlere bakarken kasaba gibi yani. Yani o bir taraflarda o şekilde, haritanın da bu tarafında yerleşiyor arkadaşlar. Bu arabanı da gösterdik. Şimdi diğer iki arabaları göstereceğim. Hızlıca hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bu tam bir arkadaşlar drift makinesi. Gerçekten drift makinesi. Hatta şöyle bir deneyelim. Bekleyin. Drift modu alalım bir. Selamun aleyküm, hayırlı iş. Yani araba yıkılıyor, yıkılıyor var ya, mükemmel mükemmel. Baksana, tam bir drift makinesi arkadaşlar. İçini de göstereyim. Hop oğlum. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bayağı da değişik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aracımızda bu şekilde sesinde. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz gibi öndeki ışıklar, bunu coin'le alıyordunuz. Şimdi bu ışıkları şöyle buradan basarak kapatabiliyorsunuz. Yanıp kapatabiliyorsunuz, ne bileyim. Değişik değişik şeyler yaptırabiliyorsunuz bu ışıklara, şöylemesine falan filan yani. Bunları da böyle oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız arabalarda ön tarafına koyabiliyorsunuz ışıkları. Az önce de gösterdim. Hatta bir tane şu arabada mesela bir tane daha göstereyim. Bu arabada var mıydı? Bir bakalım. Aynen öyle. Var. Görüyorsunuz arkadaşlar, buradan ne bileyim istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Siyah mı olsun, siyah da koymazsınız da mavi mi olsun. İstediğiniz gibi coinler 200, 300, 400, 500 diye gidiyor arkadaşlar. Bu da zaten Bunun da sesi bu şekildeydi. Şimdi arabanın içi de bu şekilde, gördüğünüz gibi bayağı da güzel içi var. Pembiş membiş, kırmızıya benzer falan. Bayağı da güzel araba. Arabanın da içi bu şekilde arkadaşlar. Sağ koltuktan böyle bir Çin yapımı diyelim. Çünkü Çinliler biliyorsunuz sağ taraftan yapıyor arabaları. Şöyle bir güzel araba. Arkasını da gösterelim şu şekilde. Bu arabanın kaputu açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yani yapmışlar yine. Car Parking yetkililerine buradan selam olsun, döktürmüşler. Arka tarafı açılıyor mu? Arka tarafı değil, ön tarafı açılıyor aynen. Bu araba da böyle güzel araba, sevimli araba. Bir ışıklarını falan yakalım, nasıl duruyor? Bayağı değişik duruyor yani. Bu arabanın da sesi bu şekilde arkadaşlar. Hatta içini de göstereyim. İçi de böyle bir klasik araba tarzı. Arkası da tam da böyle. Klasik araba sevdalıysanız güzel araba. Ses de o şekildeydi. Bu da içi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da klasik. Arkası kapanabiliyor bu arada coin'le galiba. Coin'leydi aynen. Böyleydi arkadaşlar. Bir tane Chiron arabasını gösteremedim. Bulursam koyarım arkadaşlar editte. Şöyle arkadaşlar arkasında kapatabilirsiniz. Ve güncelleme bu şekildeydi arkadaşlar. Atladığım ne varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yorumlarda siz yazarsanız hepsini kaplayacağım. Atladığım bir şey varsa eğer. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atıp ve kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Artık videolara tam gaz devam edeceğiz. Öpüyorum sizi. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet beyler.
Didn't even get to cross.